Ankara'nın Haymana ilçesinde ilk kez balık festivali düzenlendi.
En taze ve lezzetli balığı Ankara mı yer, İstanbul mu yer? Ben bir İstanbullu olarak cevabını Ankara'dan yana kullanıyorum. Tonlarca hamsi tüketildi.
Sektörde toplam 2000 tane hemşerimiz var. Balıklarını tutarlar ve sabahı Ankara tezgahlarında o balıklar sunulur.
Renkli görüntülerin ortaya çıktığı festival bir ilkti ve ilgi yoğundu.
Ankara'nın termal turizmiyle bilinen Haymana ilçesinde bu kez balık şöleni vardı.
Haymana Belediye Başkanı Levent Koç festivali geleneksel hale getirmeyi planladıklarını söyledi.
Kasım ayının ikinci haftası yapılacak her yıl geleneksel hale gelecek. Türkiye'de balık sektörüne yön veren Haymanalılar.
Balık çok güzeldi. Şimdi oyun alanında eğleniyoruz.
Balık yemek kültürünü bütün Türkiye'ye yaymak için Haymana'dan herkese iletmek istiyoruz.
Yaşanan hamsi bolluğu başkent Ankara'da misket havaları eşliğinde kutlandı.
Balık Festivali renkli görüntülere sahne oldu.
Haymana Yeni Kent Meydanı'ndaki festivalde tonlarca hamsi katılımcılara ikram edildi.
Böyle bir şey olmasını çok arzu ederdim ve bu sene çok mutluyum. Çok güzel olmuş.
Haymanalılar hem eğlenceye hem de balığa doydu.
Karadeniz'in horonu, Ankara'nın misketi.
Ankara'da deniz yok ama balık festivali var.
Türkiye'nin en canlı, en renkli, en aranan ilçesi olacağız.